Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Şimdi diziler konusuna geçeceğiz. Önce bir proje oluşturalım, ardından diziler hakkında konuşalım. Projenin ismine diziler diyorum arkadaşlar. Diziler. Enter'a bastım. Yorum satırına ihtiyacım yok. Şimdi dizilerden bahsetmeye başlayalım. Diziler nedir? Diziler aslında matematikte bizim gördüğümüz kümelerdir arkadaşlar. Biz aynı özelliklere sahip nesneleri, işte sayıları, kelimeleri, bir şeyleri gruplarız değil mi? Onları bir küme içerisine atarız. Programlama dünyasında da bu kümeleme işini diziler görüyor. Diziler yardımıyla biz bu e, kümeleme olayını çözüyoruz arkadaşlar. Aklınızda dizi dendiği zaman hep kümeler konusu bir aklınıza gelsin bence. Çünkü kümelere çok benziyor. Ne demiştik diziler için? Diziler, diziler aynı tipteki değerleri tutabilen bir gruptur aslında. Bu da kümenin tanımına çok çok benzer arkadaşlar. Şimdi diziler nasıl tanımlanıyor? Biz programlama dünyasında, hatta Java'da, Java programlama dilinde diziyi nasıl tanımlıyoruz? Biz değişken tanımlarken ne diyorduk arkadaşlar? Integer sayı diyorduk. Eşittir bir yazıyorduk. Noktalı virgül koyuyorduk. Bu bir değişken tanımlama işaretiydi. Yani değişkeni bu şekilde tanımlıyorduk. Bellekte bir alan oluşturuyorduk. Dizi tanımlayabilmek için ise dizinin tipini yazdıktan sonra arkadaşlar, mesela bizim dizimizin içerisine girecek elemanlar hepsi tam sayıysa o zaman tam sayı bir dizi oluşturmam gerekiyor. Eğer ben dizimin içerisine, yani kümemin içerisine sadece metinsel bir ifade alacaksam o zaman kümemin ismini, yani dizinin tipini string değişkeninde, string veri tipinde tanımlamam gerekiyor. Aynı şekilde double, float vesaire vesaire gibi değişken değerlerini tanımlamam gerekiyor duruma göre. Biz diyelim ki tam sayılardan oluşan bir küme oluşturacağız. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Tam sayı tipinde bir küme oluşturacağız. Bellekte tam sayı tipinde bir dizi alanı bırakacağız. Integer yazdım. Çünkü integer veri tipi tam sayının veri tipiydi. Ve köşeli parantezleri açtım arkadaşlar. Bu şekilde köşeli parantezleri koydum. Ardından bir boşluk bırakıyorum. Bu köşeli parantezler sayesinde program, derleyici program, yani I D E'miz aslında onun bir dizi olduğunu anlıyor. Şimdi dizimizin ismini yazmaya geldi sıra. Dizimizin ismi ne olsun? Sayılar. Peki bu sayılar neye eşit arkadaşlar? Bu sayılar, yeni bir anahtar kelime göreceğiz. Gerçi bu anahtar kelimeyi scanner'da da görmüştük. New int diyorum arkadaşlar ve köşeli parantezi koyuyorum.
Köşeli parantezi koyduktan sonra bu kümemin içerisinde, yani dizimin içerisinde kaç tane eleman olacağını belirlemem gerekiyor. Kaç tane eleman olacak? Mesela üç mü, beş mi, on mu, yirmi mi, bir milyon mu? Kaç tane eleman olacaksa o kadar buraya yazı yazmam gerekiyor. Sayıyı yazmam gerekiyor, belirtmem gerekiyor. Benim dizimde beş tane eleman olacağını varsayalım ve buraya beş yazalım. Tabii ki de noktalı virgülümüzü unutmuyoruz. Noktalı virgülü koydum. Evet, ben bellekte bir sayılar isminde bir küme alanı oluşturdum. Dedim ki bunun içerisinde integer, yani tam sayı veri tipinde elemanlar göndereceğim dedim ve kaç tane eleman yollayacağım? beş tane eleman göndereceğimi söyledim. beş elemanlık, beş integer değişkenlik bir yer oluşturdum aslında sayılar isminde. Şimdi bu elemanları verme vakti geldi. Nasıl bu elemanların değerlerini gönderiyorum? Ya, sayılar yazıyorum arkadaşlar. Dizimin ismini yazıyorum. Köşeli parantezler içerisinde hani demiştim ya beş tane değer girecek diye. Bu beş tane değerin kendi içerisinde konumları var aslında. Dizilerde konumlandırma yaparken sıfırdan başlıyor. sıfır, bir, iki, üç, dört tane sayıyor. Kaç etti? Sıfırla beraber beş ettiği için beş tane eleman olmuş oluyor. Yani ben burada aslında beş eleman olsun derken beşe kadar değil dörde kadar gidiyor. Konumlandırma yapıyor. Çünkü sıfırı da sayıyor, sıfırı da dahil ediyor. Ama sonuç olarak içerisinde beş tane eleman var tabi. O yüzden mesela dizilerimin ilk terimini verirken hep sıfırdan başlarım. O yüzden dizimiz sıfırdan başlıyor. Yani konumlandırma olarak sıfırıncı eleman diye bir şey var. O yüzden dizimizin sıfırıncı konumuna ben geliyorum. Buraya sıfır yazdığım zaman sıfırıncı konumuna ulaşmış olurum arkadaşlar. Peki bu sıfırıncı konumundaki değer kaç? Yani ne olacak? Şu anda hiçbir şey yok. İçerisine bir tam sayı göndermem gerekiyor. Tam sayımda yolluyorum beş. Hatta on iki. Noktalı virgülü koydum. Bu şekilde ben ne yapmış oldum aslında? Dizimin ilk terimine, yani sıfırıncı terimine on beş değerini göndermiş oldum. Atama operatörü sayesinde atamış oldum. Devam edelim. Sayılar diyelim. Köşeli parantezleri açtım. Buna da işte birinci terimine de kaç yollayacağım? Diyelim ki altı yollayalım. Üçüncü elemanı göndermek için ne yapmam gerekiyor? Dizinin aslında ikinci konumunu çağırmam gerekiyor. Sayılar Şuraya sayılar yazmam gerekiyor. Türkçe karakter kullanmamam gerekiyor. Sayılar, köşeli parantezi açtım. Ee, ikinci konumuna göndereceğim. Eşittir dedim. Buna da kırk yedi değerini verdim. Şimdi üçüncü konumuna ulaşmam gerekiyor. Bu yüzden tekrar sayılar yazdım. Köşeli parantezi koydum. Buna da dört değerini verdim. Pardon. Üçüncü konumuna ulaşıyorum. Eşittir dedim. dört değerini verdim. Şimdi oldu. Şimdi beşinci elemanı ve dö-, <laughs> dizimizin dördüncü, biraz kafa karıştırıcı olabilir, dördüncü konumuna gideceğiz. Beşinci elemanı vermek için gideceğiz. O yüzden sayılar diyorum. Köşeli parantez içerisinde dördüncü konumuna vereceğimi söylüyorum. Ve eşittir deyip buna da hangi değeri verelim? Buna da yüz yirmi dört değerini verelim mesela. Bakın kaç tane değer var toplamda? bir, iki, üç, dört ve beş tane. beş tane değer olmuş oldu. Ama konumları nasıl? Birinci değer sıfır, ikinci değer bir, üçüncü değer işte iki, böyle böyle gidiyor. Şimdi bu diziden bir eleman çağırmak istersek ne yapacağız? Diyelim ki ben dizinin işte dördüncü konumuna ulaşmak istiyorum. O zaman ne yapacağım? Çok kolay arkadaşlar. Sout dedim. Sanki bir değişken yazdırıyormuş gibi. Sayılar yazdım ve sayıların kaçıncı konumundaki veriyi alacağımı söylemek için ise köşeli parantezleri koyup hangi konumdaki veriyi alacaksam onu söylüyorum. Biz hangi konumdaki, konumdaki veriyi alacağız? Dördüncü konumdaki. O yüzden buraya dört yazdım. Çalıştıralım, bana yüz yirmi dört sonucunu vermesi gerekiyor. Bunu da yanlış yazmazsak verecek. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi yüz yirmi dört sonucunu ekrana yazdırdı. Sanki bir değişken yazdırıyormuş gibi. Tamam, bu sefer işte sıfırıncı değeri alalım. Pardon, sıfırıncı değer. Sıfırıncı değer kaçsa on iki idi. Bana geldi on iki değerini orada yazdırdı. Tamam, çok güzel, gayet güzel. Ama sanki çok uzun değil mi ya? Hani gelip ben bir alan oluşturmak için, beş alanlık bir yer oluşturmak için gelip bunları teker teker yazacak mıyım? Bunun bir kısa yolu yok mu? <laughs> Tabii ki de kısa yolu her zaman var arkadaşlar. Şunları siliyorum. Buradaki new'i de siliyorum arkadaşlar. Dizimin hem kaç olaca-, kaç elemanlı olacağını belirlemek hem de ona aynı zamanda değerleri vermek için ben süslü parantezi kullanıyorum. Ve süslü parantezi kapatacağım. İçerisine değerleri yazabilirim. on iki virgül kaç yazmıştık? altı yazmıştık galiba. Virgül dört Virgül kırk yedi yazmıştık galiba ve yüz yirmi dört mi yazmıştık? Evet. Noktalı virgülü de unutmuyorum tabi. Bu şekilde ben ne yapmış oldum aslında? Bu şekilde hem dizimin kaç elemanlı olacağını söylemiş oldum. bir, iki, üç, dört, beş tane. İ de burada bunu sayacak, akıllılık yapacak. Hem de değerlerini vermiş oldum bu şekilde arkadaşlar. O zaman sıfırıncı konum hangisi oluyor? Sıfırıncı konum on iki değerine sahip olmuş oluyor. Birinci konum ise altı değerine sahip olmuş oluyor. Bu dizimiz beş elemanlı olduğu için en fazla dördüncü konuma kadar gidebiliyor. Çünkü sıfırı da dahil etmiştik. Dördüncü konumu ise yüz yirmi dört oluyor. Dördüncü konumu yazdırmak istiyorum diyelim ben mesela. Dördüncü konum gelsin. Şuraya bir de kırk yazmasak. Dördüncü konumdaki veriyi geldi bana getirdi. Sayılar kümesinin içerisindeki dördüncü veriyi. Şimdi tam sayı veri tipinde bir topluluk oluşturdum. Bir küme oluşturdum ben. İşte bunların içerisinde sadece tam sayılar var. Peki metinsel bir ifade içeren topluluk, küme oluşturabilir miyim? Dizi oluşturabilir miyim? Tabii ki de oluşturabilirim. Biz metinsel ifadeleri nasıl tanımlıyorduk arkadaşlar? String yazıyorduk. String isim diyorduk mesela. Örnek olarak bir isim verelim. Buna da eşittir Bahadır diyorduk. Çift tırnak içerisinde noktalı virgül koyuyorduk. Bu şekilde bir değişken tanımlamış olduk aslında. Şimdi bunu grup halinde yapacağız. Belirli gruptaki metinleri, belirli metin gruplarını toplayacağız. Yine string aynı. Yanına bunun dizi olduğunu anlatabilmek için köşeli parantezleri koyuyorum. Ve dizimizin ismini yazıyorum. Dizimizin ismi ne? Dizimizin ismi isimler olsun. Eşittir diyorum. Ee, new string köşeli parantez deyip isim verebileceğin, yani boyut verebileceğiniz gibi gelip buraya işte e, isimler deyip işte sıfırıncı değerini eşittir işte Bahadır diyebileceğiniz gibi arkadaşlar yukarıda tanımlamış olduğum yöntem ile de yapabilirsiniz. Yukarıdaki yöntemle yapalım. Daha kolayımıza geliyor değil mi? Süslü parantezleri açtım ve içerisine tırnak işaretleri içerisinde, çift tırnak içerisinde göndereceğim metinsel ifadeleri yazıyorum. Birinci ifadem Bahadır olsun. İkinci ifadem Ömer olsun.
Üçüncü ifadem Buse olsun. Ve dördüncü ifadem de Gülşen olsun. Noktalı virgülümüzü de koymayı unutmayalım tabi. Ne yapmış oldum ben aslında? Bir e, string kümesi oluşturmuş oldum. Bir metinsel ifade topluluğu oluşturmuş oldum. Bunları çağırmak istediğim zaman tabi nasıl olacak? Bunun konumu mesela Bahadır'ın konumu şu anda sıfır. Sıfırıncı konumda. Bunun konumu bir, bunun konumu iki ve Gülşen'in konumu üç. Değil mi? Şimdi çağıralım mesela. Sout diyelim. Hatta şurada çağıralım. Önce hmm, tam sayıyı çağırdık. Ardından string'i çağıralım. İsimler dedim. Hangi konumdaki veriyi getireceğimi belirtmek için köşeli parantezlerimi açtım ve dedim ki üçüncü konumdaki veriyi getir. Bakalım. Ve gördüğünüz gibi önce e, tam sayı kümesindeki, tam sayı dizisindeki konumdaki dördüncü konumundaki veriyi getirdi. Ardından string yani metinsel ifade kümesindeki dizisindeki veriyi, Gülşen verisini bana getirdi. Dizilerin bize sunmuş olduğu pek çok kolaylık var arkadaşlar. Bir sonraki videoda bu kolaylıklara biraz bakacağız. Bir sonraki videoda dizileri döngülerle birleştireceğiz. Eğer zamanınız varsa hemen o videoya geçin. Şimdilik hoşça kalın o zaman. Kendinize iyi bakın.